Herkese tekrar selam arkadaşlar. Dün sipariş ettiğim ürün az önce geldi ve bunu hep birlikte inceleyelim. Sizinle birlikte incelemek istedim. Bakalım ayakkabımız nasılmış. Ben bunu işte kullanmak için aldım. Niye işte kullanmak için böyle bir outdoor ayakkabısı aldım derseniz, o kullanılan o asker tarzı botlar uzun giyildiğinde ayakta aşırı derecede e, kokuya neden oluyor. E, bu outdoor ayakkabıları hem yüzde yüz su geçirmiyor ve yüzde yüz de nefes alma özellikleri var. E, bu Regatta İngiliz yapımı e, outdoor ayakkabısı markası, yani ceketleri falan da var. E, Regatta'nın kendi kullanmış olduğu Isotex teknolojisi. Isotex nedir işte? Her ürünün kendi teknolojisi var. North Face, Highfend, Dryfend falan gibi. Bunun da Isotex teknolojisi varmış. yüzde yüz su geçirmiyor. Ayakkabıyı az önce denedim. Çok çok rahat. Görüntüsü de mükemmel. Şöyle bakalım. Sağlam bir şeye benziyor. Umarım da öyledir. Çünkü yeni sipariş ettim. Bir kere denedim. Daha işte falan kullanmadım. Bakalım ne kadar dayanacak. E, fiyat konusuna gelince arkadaşlar çok ucuz. E, kırk euro, dört yüz T L. E, indirimdeymiş zaten. dört yüz T L'ye böyle bir ayakkabı aldım. Bunu da işte kullanmak için bazen gezerken de dışarıda falan da kullanabilirim. Görüntü olarak on üzerinden on veriyorum. Ama sağlamlık bakımından tam bilmiyorum. Bunu ileride göreceğiz. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu vlog güvenlik ve polislere gelsin. Ee, iş yerinde çok uzun ayakta kalıyorsanız, çok yürüyüşler yapıyorsanız bu tür ayakkabıları tercih edin. Yani bu botları yazında kullanabilirsiniz. Sadece kışlık değil. Like'ınızı bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.